Şimdi ben doğru mu anladım Altancığım? Yani paralel evrende senin madam bu Ezman Ağa ile evleniyor.
Matmazel. Evet.
Şu anda da Ezman Ağa'nın evinde yemekteler.
Yine evet.
Ve biz burada mal gibi oturmuş birbirimize bakıyoruz. Doğru mu?
Bunun cevabı da koca bir evet.
Kalk lan gidiyorsun. Kalk.
Nereye?
Kalk lan, sevdiğin kadını alacağız, geri kurtaracağız. Öyle şey mi olur? Kalk. Dur, dur lan dur, şurayı toplayalım önce. Topla şurayı bir el at şuna. İçme tamam artık sen de yeter. Çay çay. Teyin manyağı olacaksın.
Al kraliçem. Ya gelinliği giyebilmen için seni biraz semirtmek lazım.
Kemirtmek lazım.
Ha, semirtmek. Şişmanlatmak yani. Şöyle sarıldığın zaman bir ele gel.
Şişmanlamak istemiyorum. Gelinlik ve giymek istemiyorum.
Siz yabancılar gelinlik giymiyorsunuz.
Bunu sonra konuşuruz, tamam.
Olur. Onu sonra konuşalım. Ama daha mühim bir konu var. O da şu. Acaba İstanbul'da mı Müslüman olursun yoksa Urfa'da mı?
Efendim anlayamadım da.
Allahu Ekber yani. Bilemiyorum.
Beni gerçekten çok üzdü Dilek'in durumu Onur. Lütfen inat etme. Davayı geri çek. Tek istediği çocuklarına anne olabilmek.
Dilek Meleği anladı. Melek de Dilek için buraya geldi. Bu büyük bir adım Onur. Bırak bu böyle devam etsin. Önlerinde duvar olma.
Sorun çıkartmak peşinde değilim baba. Çocuklarım için en doğru olanı yapmaya çalışıyorum. Hepsi bu.
Biliyorum Onur. Doğrusu bu. Doğru olan Dilek'in kavgasız, gürültüsüz çocuklarıyla görüşebilmesi. Bırakalım Memo gitsin ona. Görüşsünler.
Sen beni artık istemiyorsun.
Memo.
İstemiyorsun beni, o kadına göndermek istiyorsun.
Oğlum öyle değil. Memo.
Onur, bırak onlar kendi aralarında konuşsunlar.
Oo, hoş gelmişsin. Osman'ım sefalar getirmişsin. Otur oğlum otur. Kaynana seviymiş.
Eyvah, hoş bulduk. Ezman Aga. Ne oldu ya bizim şey nerede? Pıtırcık, tosuncuk.
Kim? Şamuz. Ha. Ona evlenene kadar Urfa dışı yasaktır. Sonra kız kaçırıyor, başımızı belaya sokuyor.
Anladım. Onun yerine dedin ki sen de bu sefer ben gideyim, ben kaçırayım kızı yani.
Ah, biraz öyle oldu.
Buradan kurtulmam lazım. Ya ben lavaboya gidebilir miyim?
La, la, Ökkeş sana getirsin lavaboyu.
Yani tuvalet demek istedim Ezbara. Yani lavabo nezaketen öyle söyledim canım.
Tamam git. Hemen de kızıyorsun. Kızınca da çok güzel oluyorsun ha. Götür götür.
Evet.
Götür oğlum. Yemek buldun ya, dayak buldun kaç. Felsefe budur.
Bunları böyle ısıttırsak mı biraz soğumuş burada.
Ha.
Gerçi ben soğuk da yerim yani sonuçta.
Yersen yersen. Ya oğlum çiğ köfte de ye, çiğ köfte de ye. Gerçi lahmacun kayış gibi oldu ondan yeme.
Ama bunu direkt lahmacun sarayım ya.
Ha.
Hep hayal etmişimdir bunu <laughs> ilk kez denk geldi. Oo.
Matmazel, matmazel. Ya kahretmesin seni. Of korktum. Senin burada ne işin var?
Matmazel sizi kaçırmaya geldim.
Beni mi? Ama neden?
Çünkü canım öyle istiyor, tamam mı?
Yoksa siz sarhoş musunuz?
Öyleyim ya da değilim, ne fark eder, benimle geliyor musunuz gelmiyor musunuz?
Geliyorum.
Bir fikrim var. Gelin benimle. Ormandan kaçacağız.
Olur mu? Yavaş. Topuklarımdan batıyor. Yavaş işte. Allah'ım ya.
Ben seni hiç istemez miyim Memo? Hiç olur mu öyle şey? Oh, oğlum benim. Benim elimde olsa ben seni bir saniye yanımdan ayırmayacağım.
Sen Memo gitsin deyince öyle zannettim ben.
Değil yavrum benim. Değil öyle. Ben seni asla bırakmam Memo. Hiçbir zaman bırakmam.
Neden öyle dedin o zaman?
Memo. Annem biz bugün Dilek'le konuştuk. Memo o kadar çok üzülüyor ki. Ben onu anlıyorum biliyor musun? Seni ben doğurmadım ama bir annenin evladına kan olması, can olması ne demek iyi bilirim.
Yakışıklı oğlum benim. Bugün sen varsan Memo, biz seninle ana olsak bunu ona borçluyuz. Seni o doğurdu. O getirdi dünyaya. O senin annen.
Benim annem sensin.
Yavrum. Benim biricik evladım. Ben tabii ki senin annenim. Bunu hiç kimse, hiçbir şey değiştiremez Memo. Bunu hiç kimse değiştiremez. Ama bak Dilek'i de annen olarak görmelisin Memo. Şimdi o orada bu kadar çok üzülürken biz mutlu olamayız. Sen başkasını üzerken mutlu olabilir misin? Benim iyi kalpli oğlum. Kurban olduğum iyi yürekli yavrum benim. Memo. Ona bir kere anne dersen dünyalar onun olacak. Bütün bu kavga gürültü de bitecek. Ha? Bak göreceksin.
Hay Allah. Matmazel de nerede kaldıysa.
Evet.
Yesene Osman'ım ya, bir sürü şey kaldı oğlum. Yesene.
Ya ben zaten buraya da yemekten gelmiştim yani. Bayağı da yedim. Şimdi bir şişkinlik oldu yoksa ben de yani dayanamıyorum yani.
Ha, sana soda söyleyeyim şiştiysen.
Yok, çok şey yok yani. Önemli değil ben.
Ha, iyi bari.
İyiyim ben.
Ya Ökeş. Oğlum bir baksana yengene ya.
Emredersen ağam.
Ya bu Balıklı Göl'deki balıklar azalıyor diyorlar. Ne olmuş ya? Niyeymiş o?
Ha, balıklar tutuyorlar. Normal balık zannediyorlar, tutuyorlar. Lüfer mi o?
Ah ya Allah. Hiç olacak. Her şeyden önce günah yani bir kere.
Beni kaçırmak nereden aklınıza geldi ha? Yani evlenmemi çok istiyor gibiydiniz.
Mutluluğunuza daha fazla engel olmak istemedim.
Fikrinizi peki ne değiştirdi? Ne?
Kalbime daha fazla söz dinletemedim matmazel.
Altan neler söylüyorsunuz?
Evet matmazel. Sizi seviyorum.
Altan.
Matmazel.
Olmaz bu.
Ağam! Bunlar yoktur, kaçmıştır.
Görüyorum gerizekalı. Lan suçlu. Ne oluyor? Ne oluyor burada?
Ezman Aga. Ya büyüklük sende kalsın. Sen bunları salıver gitsinler ya. Ya zaten sen madamla olmazdın ki yani. Sizin dünyalar farklı yani. Ya madam seni böyle hor görürdü yani. Tepeden bakardı falan ya. Fransızlar böyle oluyor ya. Boş ver ya, şey yapma.
Demek beni sevmiyorsun ha?
Aa.
Ee diyor bir de. Hadi gidin. Ulan kararımı değiştirmeden önce gidin. Bak hala duruyorlar. Yürü, yürü.
Ziyade olsun.
Yürü.
Lan hadi, hadi oğlum, hadi oğlum.
Yürü lan gidin buradan. Gözüm görmesin sizi de. Ulan hep senin başının altından çıkın. Yürü. Neyse. Olsun. Bu da bir ders oldu. Yenilerine bakalım.